Arkadaşlar şimdi ya nenemin emekli maaşına bakacağız. Emekli maaşını alacağız. Kadın zengin midir nedir ben bilmiyorum. Geçen gün teyzemle aralarında konuşuyorlardı ben zenginim diye falan. Şimdi gelin bir bakalım. En son yemin içinde falan diyorlardı da ay yem diyorum buğdayın içinde falan. Aha. Tam da saklayamamış enayi, bakın hele. Bak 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 bak. Sen bak bakayım. Evet, çıkartalım şu parayı. Hadi. Oha! Oha! Şuna bak şuna bak, çıkıyor çıkıyor.
Ay, telefonum düştü.
Ay şunlar düşüyor lan.
Telefonum düştü.
Arkadaşlar dökülüyor.
Ay, kuşların yemi döküldü.
Buğday.
Arkadaşlar kuşların yemi döküldü.
Buğday döküldü. Ay takım olarak şey yapıyoruz.
Arkadaşlar kuşların yemi döküldü.
Heh, Allah çıktı.
Bakın. Bakın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar zenginler.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Celal sizi çok seviyormuş.
Zenginler paraya bakın.
Ben de seviyorum.
Arkadaşlar paraya bakın.
Celal.
Paraya bakın. Zengin oldum.
Bu.